Valve Steam topluluk pazarını güncelledi. Sadece Counter Strike iki için değil, tüm oyunlar için. Yepyeni bir arayüz getirdiler ve bence bu Valve'ın C S iki trade sahnesini geri alma ve pazarı tamamen domine etme yolunda küçük ama önemli adımları. Bu videoda Valve'ın hangi yönde ilerlemek istediğini, şu anda pazar üzerinde ne gibi etkiler yarattığını, sizin skinlerinizin ve bütün bu manipülasyonların nasıl değiştiğini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru olan Skins Monkey'den biraz bahsedeyim. Skins Monkey kullanımı çok kolay olan bir C S takas sitesidir. Aradığınız skinleri rahatlıkla bulabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Buna ek olarak bu kısımdan Burak C S kodumu kullanarak bedava bir şekilde beş dolar ve yüzde beş bonus kazanabilirsiniz. Kendi verdiği bonusla beraber yüzde otuz beş oluyor. Bu cidden fazla. Hem de çok fazla. Ayrıca ücretsiz bir şekilde buradaki görevleri yaparak çekilişlere katılabilirsiniz. Takas süreci çok basittir ve dakikalar içinde eşyanız envanterinize gelecektir. Boom! İşte bu kadar basit. Devam edelim. Manipülasyon mu? Ne manipülasyonu diye soruyorsanız size sorayım. Bu sticker'a ne kadar verirdiniz? bir ya da iki dolar mı? Doğru ama bir hafta içinde elli sekiz kat arttı ve artık elli sekiz dolar. Şimdi gelelim güncellemeye. Valve Steam topluluk pazarını baştan aşağı yeniledi. Arayüz tamamen modern görünüyor. Gerçekten güzel olmuş. Artık herhangi bir silahı kolayca arayabiliyorsunuz. Ayrıca artık fiyat filtresi de var. Yani en ucuzdan pahalıya sıralarken on beş yıl boyunca sonraki sayfa, sonraki sayfa diye tıklamanıza gerek yok. Ama işin başka bir boyutu daha var. Peki Valve neden anti-cheat yerine bununla uğraşıyor diyeceksiniz. Twitter'a giriyorum. Litifi Discord'unda biri profilim G D P R'a göre gizli olmalı diye tartışıyor. Profiline bakıyoruz. doksan altı aim. Açık açık hile. Donk'un doksan yedi aim'i var. Bu adam ise Faceit'te sadece dört maç oynamış. üçünü kaybetmiş, düşük elo'da kalmış. Sonra Premier'de bir anda bir nokta dört K'de doksan altı aim ile bütün maçları kazanıyor. Çok belli yani. Valve anti-cheat'e değil, pazar ve gelecekteki sistemlere odaklanıyor. Amaçları çok net. Pazarı tamamen kontrol altına almak. Biz onlar için bir para kaynağıyız. yüzde on beş satış komisyonuyla Steam pazarı devasa bir gelir kapısı. Üçüncü taraf sitelerin kazancını da almak istiyorlar. Peki ticareti tamamen kapatırlar mı? Hayır. O oyunu öldürür. Ama tüm trafiği yavaş yavaş Steam Market'e geri yönlendirebilirler. Düşünün, insanlar biraz kasa açmak, sticker basmak ya da trade up yapmak istiyor. Eskiden üçüncü parti siteler daha cazipti. Ama artık durum farklı. Son ticaret koruma güncellemesiyle scamler yüzde doksan beş azaldı. İnsanların skin sahibi olma güveni arttı. Fakat bu güncelleme özellikle üçüncü parti sitelerde kasa açmayı neredeyse bitirdi. Ama Steam Market'te açabiliyorsunuz. Bu da fiyatlara inanılmaz yansıdı. Normalde C S ekonomisinde Steam fiyatı ile nakit fiyat arasında yüzde otuz civarı fark olurdu. Ama şimdi bu oran bazı eşyalarda yüzde elli beşe çıktı. Mesela Revolver Case. C S Float'ta iki euro ama Steam'de üç buçuk euro. Sırf beklemek istemeyenler yüzünden yüzde elli dört fiyat farkı. Geçmiş güncellemeler ve sızıntılar da hep aynı yönde. Steam Market kullanımını teşvik etmek. Sticker basmak istiyorsan Steam Market, fazla alım yapmak istiyorsan Steam Market. Gelecekte gelecek Armory Pass Bidding sistemi ya da sızdırılan Arms Dealer, Volatile Case söylentileri de aynı şeyin parçası. Bazı teorilere göre istediğin skin'i direkt satın alabileceksin ama trade'lenemez olacak. Başka bir teoriye göre sadece yeni tür skinler veya geçici kiralık skinler olacak. Net değil. Ama asıl önemli olan soru şu. Bu yeni kasa mı olacak Yoksa eski kasaları da etkileyecek mi? Pazardaki manipülasyonlara bakalım. En başta gösterdiğim sticker yıllarca bir dolardı. Kimse yüzüne bakmadı, sonra bir anda elli dolar oldu. İnsanlar hype peşinde koşuyor. Ama aslında pazarın nasıl işlediğini çoğu anlamıyor. Valve'ın amacı da bu manipülasyonları sabit fiyatlarla engellemek olabilir. Anubis paketini hatırlayın. Horus dört K olsa bile pakete hala iki dolara alıp açabiliyorsunuz. Sonsuz para hilesi. Bu yüzden Valve sabit fiyatlı tavanlar koymak istiyor. Ama problem şu: Steam Market'te iki bin dolar sınırı var. Yani burada hala çözmeleri gereken çok şey var. Özetle Valve yavaş yavaş bir sistem kuruyor. Armory Pass para toplamak için, Steam Market ticareti geri almak için, Trade Protection scamleri azaltmak için. Ama hepsi aynı yöne çıkıyor. Daha fazla kontrol, daha fazla gelir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.